تكلم.
لا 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 لا
لا. لا Türk kellim.
No.
لا بنتكلم.
No Turkey, no Turkey. Arabic, Arabic.
ولا احنا مفضوحين.
Ya.
No Arabic, only English.
لا kellim.
Huh.
Dubai, Dubai.
Dubai.
Yeah.
Ah, okay.
Oh.
إيه عربي عربي. فلسطين.
Filistin.
فلسطين.
Tamam, başka bir şey değil.
أهلا.
Yok.
Turkish.
Biraz ben öğrenci.
Öğrenci. Sen Türkçe biliyor musun? Yok. Şükran. El Cezire. Orta Doğu'dan akın akın turistler geliyor. Sapanca'yı, gölünü görmek için, Sapanca'nın doğasından yararlanmak için, temiz hava almak için buralarda günlerce, haftalarca kalıyorlar. Ama birçoğu da geldikleri bu ülkeye, ilgi gösterdikleri ülkeye, ülkenin dilini yani Türkçesini bilmiyorlar. Çoğu da İngilizce ve Fransızca biliyorlar. Yürü geç geç. Problem, no problem. Türkçe biliyor musun?
Arap, Arap.
Türkçe biliyor musun Turkish?
No Turkish.
Ya.
No Arabic, only English.
La kellim.
Huh.
Dubai, Dubai.
Dubai.
Yeah.
Ah, okay.
Oh. E, turist.
Yeah, tourist.
Yes.
Turist.
Yeah.
Go is Sapanca.
Why Sapanca?
Where go is Sapanca?
Sapanca good.
What is, what is the question?
I don't know. He's asking whether it's how is
Would you translate and tell me what is the question?
Okay. Şimdi sanırım herhalde e, tercüman e, rehberi kullanacaklar. Öyle konuşacağız. E, siz e, Türkiye'ye gezmeye mi geldiniz?
One, One, one second, one second.
Dur şöyle yapalım. Türkiye'ye gezmek için mi geldiniz? Kaç günden beri buradasınız?
يقول لك جال تحكي عربي؟ عربي؟
English, bro.
İngiliz diyor bunlar.
هندي.
Did you come to Turkey visit? How many days you have been here? Hi, uh, we came to uh, Turkey about on twelfth. We will be here uh, till twenty-third.
Sen nereden geliyorsun?
Ben İstanbul'dan geliyorum.
Ne kadar turist getirdin buraya?
Grup aile getiriyoruz biz buraya. Özel V I P.
Mesela günde ka- kaç sefer geliyor mesela? Yani veya haftada.
Biz günübirlik geliyoruz. Sabah gelip akşam geri dönüyoruz. Günde bir sefer geliyoruz.
Her gün geliyor musun haftada?
Ee, yok, her gün gelmiyoruz. Biz geldikleri bir hafta içerisinde bir gün İstanbul, bir gün e, Sapanca, bir gün Bursa, bir gün Yalova ile geziyoruz.
Nereleri geziyorlar mesela Sapanca'ya gelince burada genelde?
Sapanca'da Maşukiye geziyorlar. Ee, Kartepe'ye çıkıyorlar. Cam teras var orada. Ondan sonra Mahmudiye'de restoranlar var. Nehir kenarında güzel yemekler falan orada yiyorlar.
Hep doğal yerler, doğal ortamlar.
Doğal yerler tabii ki. Ondan sonra da e, finali de gölde bitiriyoruz. İstanbul'a dönüyoruz.
Kellim?
لا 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 لا.
La Türkiye kellim.
No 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 Turkey, no Turkey. Arabic, Arabic. You speak Arabic? Arabic or French?
Hada, hada Türkiye, hada. Ente mafi kellim.
Yeah, I know. ما تكلمش تركي، تكلم فرنساوي. You speak French? Je peux parler en français?
Fen ente, fen Arabiya, fen
No.
إيه عربي عربي. فلسطين.
Filistin. Tamam, başka bir şey değil.
فلسطين. أهلا.
Filistin, Arabi Filistin.
أهلا.
Tunus.
Yok.
Türk iş ne?
Biraz ben öğrenci.
Öğrenci. Sen Türkçe biliyor musun? Yok. Şükran. El Cezire. Bu Sapanca'ya bilerek mi geldiniz? Burası çok güzel bir yer. Yani herkesin, yani Orta Doğu'nun sıklıkla geldiği yer burası.
Okay.
It'll come. Did you come to Sapanca on a purpose?
This is a very
This is a very beautiful. This is where everyone in the Middle East often comes. Yeah.
yeah, Sapanca very beautiful.
Yeah, Sapanca is very beautiful, naturally very rich. We're liking the water, greenery, sweets, and couple of activities there. We did a quad biking there, and uh, totally a wonderful and mesmerizing place altogether. And uh, we've been actually we are originally from India. We live in Dubai for quite a long time, and uh, we see a lot of heart there. And uh, it's it's only like constructions and like buildings, et cetera. Nat- nature is something which is always fond of saying. I think uh, Istanbul, especially Sapanca, naturally very beautiful, and we are very liking it.
Hospital.
Yeah.
Ee, sanırım siz İstanbul'a geldiniz. Ee, saç ektirmek için geldiniz muhtemelen. Ee, daha kaç gün daha kalacaksınız burada?
I think you came to Istanbul to have a transplant probably. How many more days you will be staying here? Well, in uh, yeah, we I came here for uh, a transplant and also to the main purpose to visit Turkey to see Istanbul as a vacation. So meanwhile, we also find that the hair transplant expertise are good in Istanbul, so we undergone the surgery right here.
Thank you very much.
Thank you very much. Pleasure. Thank you.
Geçelim şunları.
Türkiye.
Adın Türkiye.
Evet.
Nereden geldin?
Ben mi?
Heh.
Abi benim kaç tane şey vatandaşlık var. Hem de Brezilya var. Suudi Arabistan da var. Öğrenciyim, okuyorum hem de çalışıyorum.
Hmm, ne okuyorsun burada?
Makine mühendislik.
Makine. Kaç yıllık?
Dört yıllık.
Dört yıllık. Kaçıncı sınıftasın?
Üçüncü sınıftayım.
Üçüncü sınıf. Nasıl böyle Orta Doğu'dan çok turistler geliyor mu buraya?
Burada hep Arap geliyor zaten.
Niye bu kadar çok ilgi gösteriyorlar buraya?
Sapanca çok güzel bir, şey, bir şehir olduğu için.
Güzelliğinden dolayı.
Çok güzel yani. Yani bence yani gidiyorlar Trabzon'a gidiyor, gidiyorlar, Uzungöl'e gidiyorlar. Bence burada daha onlardan daha iyi. Neden söylersen? Çünkü buradan gezdiğin zaman Kartepe'den başlıyorsun, Cam Terası başlıyorsun, Maşukiye'ye gidiyorsun, orada Kırkpınar sahile gidiyorsun, ya aşağı iniyorsun, Sobali gidiyorsun, Mahmudiye'ye gidiyorsun, sonra Sapanca geliyorsun. Her şey var burada. Yani istediğin oradaki her şey burada da var.
Bu mesela Orta Doğu'da böyle işte gölü, suyu yani genelde çöle bürünmüş yani sıcaklık var oralarda değil mi? Yani özlem var işte yeşil doğa, gölü var.
Aynen, aynen.
Ondan dolayı kaynaklanıyor değil mi?
Vallahi bilmiyorum abi ama burada insanlar aa, Sapanca bence ben, ben de her her zaman reklam, reklam yapıyorum.
Evet.
Söylüyorum yani Sapanca güzel. Siz o kadar uzağa gidiyorsunuz. Trabzon'a gidiyorsunuz, Rize'ye gidiyorsunuz. Oraya tamam başka özelliği var ama burada, burada aynısı burada var.
Oradan gelenler ne kadar kalıyor burada? beş on gün kalıyorlar mı?
Daha fazla yani yaklaşık en az yedi gün kalıyorlar en az. Ama şu yirmi gün bir aylık geliyorlar. Zaten buranın Sapanca'nın yüzde yetmişi zaten hepsi kuvvetli.
Sen ne yapıyorsun burada? Tekne turu için müşteri topluyorsun.
Tekne turu işte yapıyoruz biz burada. Aynen biz burada müşterilere bakıyoruz, konuşuyoruz.
Ne, ne kadar turlar tekne turları?
Aa, yarım saati dört yüz yapıyoruz. Aa, on beş dakika iki yüz T L yapıyoruz.
Gruplara mı bu? Kişi başı mı?
Hayır, hayır bu normal özel şey, bir aile işi. Yani bir aile çıktığı zaman işte o, o, o fiyat veriyoruz.
Evet. Bir aileye dört yüz lira öyle mi?
Aynen.
Yarım saat dolaşıyorlar böyle.
Aynen. Bütün bütün kordonu geziyorlar zaten. İşte, ama normal kişi başı olduğu zaman saltana şey var bizde. Aa, otuz T L.
Kaç para kişi başı? otuz lira.
yirmi dakika tur yapıyor.
Tamam.
Hamit.
Hamit nerelisin?
Afganistan.
Afganistan. Ne zaman geldin?
Ben on senedir buradayım.
on sene. Ne iş yapıyorsun burada?
Garson.
Garson. Nasıl geliyor mu çok Afganlar yemek yemeye buraya?
Geliyor ara sıra.
Arası yazın mı çok geldi?
Yazın çok geliyor.
Bu tabelalarda ne yazıyor?
Tabelalarda yani Arapça, Türkçe.
Yani hangi dillerde yazıyor? Arapça, yani Arapça değil mi bunlar hepsi yani?
Aynen.
Yani yemeklerin isimleri mi yazıyor onlarda?
Yani Arapçada da yazıyor, Türkçe'de de yazıyor.
Hı. Ya, tamam, Türkçe yazıyor eyvallah. Arapça hep yemek isimleri yazıyor öyle mi?
Aynen aynen.
Peki nasıl geçti bu yazın mesela? Çok müşteri oldu mu yoğun?
Vallahi yazı burada yoktum ben.
Yok muydu?
Yok, ben
Ne diyor gelen turistler, çok Sapanca'yı beğeniyor mu? Seviyorlar mı?
beğeniyorlar tabii ki. Çok güzel yer diyor.
Ben de zaten onun için kaldım diyorsun öyle mi?
Aynen.
Hı.
تفضل صورة بابا، تفضل تفضل صورة طباعة فورية، تفضل.
Arapça şey yap. Ne diyorsun?
فوتوغراف hemen.
Otur.
مصطفى.
Mustafa nerelisin?
Irak.
Ne zaman geldin?
Yedi sene.
yedi sene. Ne yapıyorsun? Bunun ismi ne?
Asman.
Fatma. Resim mi çektiriyorsun bir yandan?
Evet.
Kaç para?
otuz lira.
otuz lira.
Hı hı.
Bir resim.
Biraz. otuz kırk.
Fotoğraf. Çok iş var mı?
Az.
Kimler çektiriyor genelde?
Yani.
Arap turistler geliyor mu?
Arabistan, Arabistan, Arap, Irak, Arabistan, her şey.
Çok para kazandın mı?
Çok var.
Güzel mi işler?
Güzel. <laughs>
Peki. Bana şey yap. İsim söyle. Hamza Erdoğan. Hamza, e, burada araçlar var, elektrikli araçlar. Evet. Kim kiralıyor genelde bunları?
Yani bizim genel esnaf olarak hepimiz yapıyoruz bu işi.
Turistler kiralıyor herhalde.
Genel evet, Araplar kiralıyor. Geziyorlar. Hani
Ne kadar bunların kiraları, ne kadar yol gidebiliyorlar? Saatlik mi?
yani yarım saatini veriyoruz. Ki kendisi zaten otuz kilometre kırk kilometre gidiyor.
otuz kilometre.
Yarım saatlik yani.
Peki hangi dönemlerde en çok geldi Arap turistler mesela? Yani bir şey var mı? Yaz veyahut da işte sonbahar
Yazı, yazın geneli çok çok oluyor ama yani kışın da bu şeylerde hani çok nadir yani.
iş oluyor mu yine?
Tek tük geliyor böyle geziyorlar. Oluyor yani şükürler.
Nasıl, e, memnun kaldınız mı yani turistlerin yoğunluğu?
Turist tabii ki ya. Onlar olma veli nimet onlar ya.
İyi ekmek.
İyi iyi ekmek çıktı ya.
Orta Doğu'nun turistleri Sapanca en çok da faytonlarla gezmek için geliyorlar. İşte arkamda gördüğünüz gibi beş altı tane faytonlar var. Bunun keyfini sürmek için buralarda sahilleri etrafı dolaşıyorlar. Gördüğünüz gibi keyifli bir şekilde burada turizm yapılıyor. Nasıl akın akın Orta Doğu'dan geliyorlar mı böyle?
Vallahi abi onu bana sormayacağım. Bak yanımda Vito'nun sahibi var. Vitocu arkadaşım. Ona sor, o anlatsın her şeyi.
Abi sen nereden geliyorsun?
Ben İstanbul'dan geliyorum.
Ne kadar turist getirdin buraya?
Grup aile getiriyoruz biz buraya. Özel V I P.
Ben Akgün Malkaya.
Akgün abi, Sapanca'ya gelip de bu faytonlara binmeden dolaşmak olmuyor. Turistler yoğun geliyor, Orta Doğu'dan geliyor. Neler diyeceksin, bu yaz sezonu nasıl geçti? Şimdi sonbahara, kışa doğru gidiyoruz. Bir anlatır mısın?
Yaz sezonumuz on numara değil ama iyi geçti. Yani memnun şeyde Allah'a şükür olsun. Ee, arabalarımızda müşterilerimize hizmet verdiğimiz için firmalarda burada her türlü bize yardımcı olup rehberlerle gelip burada e, gelen müşterileri getirdikleri zaman memnun bıraktığım için hepsi İstanbul zaten buraya olduğu gibi e, firmalar Python, kayıklar, bisikletler için buraya Sapanca göl içinde şekil olduğu için ben doğa gezintisi yaptırdığım için hiçbir müşterilerimize kaza belasız yerimize alıp getirdiğimiz için memnunlar.
Göl için geliyor, güzel doğa için geliyor. Fayton, faytonlar olmasa, binmeseler büyük eksiklik değil mi?
Paytonlardan eksiklik burada. Çünkü adamızda İstanbul komple bizi paytonlara sefer var diye rehberler e, müşterilerine söyleyip buraya öyle geliniyor. Yani biz kimseyi buradan zoraki yaptı her bir şey yok. Herkes memnun. Hiçbir sıkıntısız.
Peki abi sezon bitiyor mu? Kışa doğru gidiyorsun.
Abi ben de kar, ben de bir tek Ramazan'da koşulmaz mübarek günde.
Kışın olur mu gene?
Geri günler kar, yağmur. Benim işim bu olduğu için hepsi çadırlarımız, brandalarımız, atlarımızı korumamız, müşterilerimizin her şeyinde, yağmurluğundan her şeyi mevcut olduğundan hiçbir sıkıntımız yok. Yaz kış buradayız, görevimizi yapıyoruz.